Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Doluyoruz. Şimdi
Son 7 aydır özellikle gerçekten ciddi anlamda Yunuseli Mahallesi olarak hizmet alıyoruz. Şu anda Yunuseli Mahallesi'nde asfaltsız bir tane bile sokak kalmadı. Aynı şekilde yeni yapılan kaldırımlar şu anda hemen hemen 1 kilometreyi geçti. Yeni yapılan kaldırım çalışmaları. Asfaltsız sokak kalmadı, kaldırımsız sokak da kalmadı. Başkanımız sağ olsun kreşimizi de yaptı. Bugün de böyle ekstradan güzel bir jest yaptı bize. Kendisine hem şahsım hem de mahallem adına çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Bu 9 aylık sürede bir park yaptık. Kreş temeli attık. Bunun yanında asfaltlar, parklar, bunlarla ilgili Osmangazi'nin hemen hemen bütün mahallelerinde bu çalışmaları yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Kreşimizde inşallah bir aksilik olmazsa yeni eğitim öğretim dönemine yetiştireceğiz. Şimdi burada da çocuklar sömestrde güzel vakit geçirsinler, eğlensinler, okusunlar, birazcık okul stresinden uzaklaşsınlar ama kültürden, sanattan, okumaktan özellikle uzaklaşmasınlar. Ocak ayı içerisinde şimdi arkadaşımız bıraktı. Burada yapılacak olanlar Hansel Gretel Tiyatrosu, Yaratıcı Drama Atölyesi, Türk Sanat Müziği Konseri, Topluluğu Konseri, spor zamanı, mobil fotoğrafçılık. Seçimden önce söylemiştik, Osmangazi'de anlayışı değiştireceğiz. Seçimden sonra bu verdiğimiz sözü çok şükür tutuyoruz. Sporun, kültürün, sanatın, eğitimin ve her türlü anlamda yeniliğin merkezi Osmangazi olacak diyorum. Emeğe geçenlere, çalışma arkadaşlarımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çocuklarımıza da hayırlı olsun diyorum. Haydi bismillah.
1, 2, 3.
Herkese yesin. Al bakalım, al bakalım.
Aa, buradasın. Kendini kurutulu yaptın en azından. Sen de buradasın. Aa, abla, anne. Anneler de burada. Bakayım sizler burada mısınız? Bir dakika, bir dakika. Aa, kamera da burada. Kurumuş zeytin fidanı. Kurudu ve ben bunu öylece kenarda unuttum. Fark etmedim bile. Kurumuş değil. Zeytin fidanı olsaydı. Kaldım. Ay kaldım böyle kaldım. Su. Su toprak ara. Toprak ara su. Bakın anlatayım ben size. Her yer karanlık, her yer sessiz, her yer kupkuruyken nasıl yeniden canlandığımı. Her güzel görünüyorum. O zamanlar genç ve yalnızdım. Büyüleyici bir güzelliğe sahiptim. Yukarıya, bu manzaraya. Bir yandan da mutsuz görünüyorsun. Ha, evet. Zirvesine. Yer gök sakal efendi. Yerin en karanlık.